Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz. O zaman başlayalım. Arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bak. Dün bir günde üç video yaptım. üç, üç. Hepsi de Bayram abimle tabii. Herhalde bir tanesi değil. İki tanesi Bayram abimle, bir tanesi de kendim normal burada çektim. Öf, neyse başlayalım. Lan, lan hayır, burası hapishane mi? Parkur. Aa, parkur ya da hapishaneden kaçış işte. Biz Bayram abimle hapishaneden kaçış capter bir, capter iki oynamıştık. Demiştik ki arkadaşlar bu videoya e, beş like gelirse capter üçü çıkartacağız demiştik ama şu anda çıkar daha gelmedi. Gelsin o capter üçü de çıkartırız şu anda. Tamam hadi başlayalım. Dur. Buradan yeniden doğma noktası ayarlandı. Evet tamam. Parkur yapmak zorundasın. Tamam yaparım abi. Ben, ben buradaki merdiveni başka şey sandım. Lan. Arkadaşlar bir talihsizlik yaşandı. Burası neden yoktu şimdi geri geldi ha. Lan. Hop şöyle. Hop. Hop şöyle. Hop dur. Aa, hızımı alamadım orada ya. Orada hızımı alamadım arkadaşlar. Hop. Hop. Bu arada bu capter bir. Chapter bir oynuyorum şu anda. Adamlar capter biri yapmış. Bunda da capter biri çıkartmışlar. Ay, hop. Hop. Diyor ki Kaktüs Labirentine hoş geldiniz. Hoş bulduk, hoş bulduk. Nasıl ya? Ha, burada yeniden doğma gene. Tamam. Yeniden doğma noktası ayarlandı. Aa, burayı anladım. Arkadaşlar Emirhan C T'ni izliyor musunuz? Böyle hani bir tane video çekmişti. Orada Adem ve Ahmet vardı işte. Onlar Emirhan böyle tuzak yapmıştı. Aynısı geldi. Dur. Buradan mı gideyim? Kapalı. <gasps> Kapalı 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 burası. Hep çifte basarak yürümem lazım. Ah! Ah! Dur. Dur, dur buradan bir gireyim.
Hop. Aa gene eh. Aa gene aynı yer. Dur buradan gideceğim. Hop hay ah ah. Dur. Ee, nereden gidebilirim? Burası buradan yer yok. Hadi hop. Hop. Buraya gidebilir mi? Aa burası kapalı. Aa, aa bak. Şöyle kalsın da. Aa, hop şunu. Lan. Oo, geldik geldik geldik. Geldik. Geldik hadi hadi hadi. Chapter bir bu kadar mıydı ya? Buraya kadar çok zorlandın mı? Hayır. Hop. Hmm. Buradan hop. Hop. Hop hayır ya. Öbür, öbür yeri yapmıyorum. Hop ben burayı deneyeceğim. Hop. Ee, hop. Hop şöyle. Hop. Aa! Hop. Hop. Hayır ya. Düşüyorum ben abim, düşüyorum. Saat on üç kırk bir. Aa! Bak. Oğlum. Bu arada bu bu daha bugün yayınlandı bu arada. Yani daha bugün verdiler bunu. Tek bana geldi. Yani iki bin bir nokta on sekiz olanlar herhalde geliyor. Hop. İki saattir şurayı yapamamam var ya, sinir bozucu. Ben oraya bile zıplayamıyorum ya. Bir daha düşersem var ya. Orada. Öbür yeri deneyeceğim. Hop. Hop. Tamam. Ya tamam. Şu taraf. Bir bu tarafı deneyelim. Bir de gene hadi. Tamam, bir şu tarafı deneyeceğim. Hop. Aa! Düştüm.
Hop hop hop. Böyle düştüm ya. Ee, gene buradan gideceğim. Bir daha olmazdı. Ay buraya hop. Tamam, burası daha kolaymış herhalde. Hop. Ee, hop şöyle. Hayır ya. Arkadaşlar ben burayı yapıp geliyorum ya. Arkadaşlar vallahi yapamıyorum. Ne kadardır yapmaya çalışıyorum. Burası en zor yermiş ya. Hop. Evet. Yes, yes. Yes, yes, yes. Bitirdim, bitirdim, bitirdim. Burada ne diyor? Tebrikler, bitirdin. Chapter iki gelsin mi? Chapter bir beş Haziran iki bin yirmi dört. Evet, yani bugün bugün vermiş oyun. Chapter ikinin gelmesi için arkadaşlar kaç like? Um, bir dört like bastırın ya. dört like bastırın, bastırın, bastırın. Tamam mı? Arkadaşlar o zaman görüşürüz. Bay bay. Yani sekiz dakikalıktı. Az azmış ya. Chapter bir az yapmışlar. Ama Chapter ikiye böyle daha fazla yapacaklarını umuyorum ve arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Abone like atmayı unutmayın. Ve görüşürüz. Bye.